Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde temel değerlerimiz temasında yer alan Dinî Bayramlar, Önemli Gün ve Geceler konusunu işleyeceğiz. Dinimizde önem verilen bazı faziletli günler vardır. Bunlardan biri Cuma günüdür. Cuma kelimesi sözlükte toplanmak, bir araya gelmek anlamlarına gelir. Müslümanlar Cuma günleri camilerde toplanırlar. Öğle namazı vaktinde hep beraber Cuma namazı kılarlar. Cuma namazı toplam 10 rekattır. Cuma namazından önce camilerde halka aydınlatıcı konuşmalar yapılır. Cemaate dini, toplumsal, ahlaki ve benzeri konularda bilgiler verilir, nasihatler edilir. Cuma namazının sünneti kılındıktan sonra ise hutbe okunur. Hutbede de toplumsal ve ahlaki konularda cemaat aydınlatılır, halka dini ve ahlaki öğütler verilmiş olunur. Hutbe ise bayram namazlarında ve cuma gününde okunan bir metindir. Cuma günleri camiler dolup taşar, camiye gelen Müslümanlar birbiriyle tanışır ve kaynaşırlar. Dini, ahlaki, toplumsal ve benzeri konularda yeni bilgiler öğrenirler. Birbirlerinin sorunlarından haberdar olurlar. Bunların çözümü için ortak çaba harcarlar. Cami görevlilerinin verdikleri vaaz ve okudukları hutbeden istifade ederler. Bütün bu yönleriyle Cuma günü Müslümanların toplumsal hayatında çok önemli bir rol oynar. Toplumda kaynaşma ve bütünleşmeye katkı sağlar. Ülkemizde bayramlarımız ikiye ayrılmaktadır. Birincisi milli bayramlarımız, yani 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. İkincisi ise dini bayramlarımızdır. Bunlar ise Ramazan ve Kurban Bayramı'dır. Ramazan Bayramı'nı Ramazan ayının bitiminde kutlarız. Ramazan Bayramı 3 gündür. Cenab-ı Allah bizlere Ramazan ayında oruç tutmayı farz kılmıştır. Biz de bunun gereği olarak Rabbimizin emrine uyar, Ramazan ayı boyunca oruç tutarız. Rabbimizin rızasını kazanmak için çok istesek bile oruçlu halimizde hiçbir şey yemeyiz ve içmeyiz. Ramazan ayında Müslümanlar olarak her zamankinden daha fazla Kur'an okumaya, ibadet etmeye önem veririz. Yoksullara daha çok yardım ederiz. Böylece Ramazan ayını Allah'ın istediği biçimde güzel bir şekilde geçiririz. Yaptığımız güzel işler, işlediğimiz hayırlar nedeniyle çok sevap kazanır ve mutlu oluruz. Ramazan ayının bitiminde de Rabbimizin emirlerine uymanın mutluluğunu bayram yaparak kutlarız.
Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı'ndan yaklaşık 2 ay 10 gün sonra Kurban Bayramı'nı kutlarız. Kurban Bayramı 4 gün sürmektedir. Gücü yeten, imkanı olan Müslümanların bu bayramda kurban kesmesi dini bir görevdir. Müslümanlar Kurban Bayramı'nda Allah'ın emirlerine uyarak kurban keserler. Allah için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduklarını ifade ederler. Bu duygular içinde de bayramlarını kutlarlar. Kurban Bayramı'nda kurban kesemeyenlere kurbandan bir pay verilir. Böylece onların da et yemeleri sağlanmış olur. Eve gelen misafirlere de et ikramında bulunulur. Dini bayramlarda yaşlılar ve hastalar ziyaret edilir, çocuklar sevindirilir, fakirler gözetilir. Bütün bunlar da toplumda yardımlaşma ve dayanışmayı güçlendirir. Kandil geceleri, Müslümanların mübarek kabul edip çeşitli etkinliklerle kutladığı bazı önemli geceler vardır. Bunlara kandil geceleri denilmektedir. Müslümanlıkta mübarek sayılan geceler Osmanlı padişahlarından 3. Selim döneminde camiler aydınlatılıp minarelerde kandiller yakılarak kutlanmıştır. Bundan dolayı da bu geceler kandil geceleri olarak adlandırılmıştır. Kandil geceleri 5 tanedir. Bunlar Mevlid, Regaib, Miraç, Berat Kandili ve Kadir Gecesi'dir. Mevlid Kandili. Mevlid kavramı doğum, doğum zamanı anlamlarına gelir. Mevlid Kandili Peygamberimizin doğumunu kutlamak amacıyla kutlanır. Hazreti Muhammed'in Hicri takvime göre Rebiül Evvel ayının 12'sinde doğumuyla dünyayı şereflendirmesi hem Müslümanlar için hem de insanlık tarihi için dönüm noktalarından biridir. Allah Resulü tebliğ ettiği dinle ortaya koyduğu evrensel ilkelerle getirdiği ahlak anlayışıyla insanlık tarihini değiştirmiştir. Bu önemli olay da Müslümanlarca her yıl Mevlid Kandili olarak kutlanır. Miraç Kandili. Miraç, yukarı çıkmak, yükselmek anlamlarına gelir. Peygamber Efendimiz bir gece Allah'ın izniyle Mekke'den alınıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah katına yükseltilmiştir. Allah Resulü'nün Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesine İsra, yani diğer bir anlamıyla gece yürüyüşü denilmektedir. Allah katına yükselmesine ise Miraç denilmektedir. Bu olayın gerçekleştiği Recep ayının 27. gecesinde Miraç Kandili kutlanır. Regaib Kandili. Regaib, rağbet edilen, çok istenen şey demektir. Regaib Kandili Recep ayının ilk cuma gecesidir ve bu gece Müslümanlarca önem verilen zaman dilimlerinden biridir. Müslümanlar Regaib Kandilini gündüzünde oruçlu geçirmeye gayret ederler. Regaib Kandilini nafile namaz kılarak, Kur'an okuyarak, dua ederek değerlendirmeye özen gösterirler. İşledikleri günahların bağışlanması için tövbe ederler.
Berat Kandili. Berat kavramı sözlükte kurtuluş anlamına gelir. Berat Kandili Şaban ayının 15. gecesidir. Müslümanlar bu geceyi cehennemden kurtuluş için bir fırsat olarak görürler. Allah'ın rahmet ve merhametinin her zamankinden daha fazla olduğuna inanırlar. Kadir Gecesi. Kadir kavramı sözlükte hüküm, kıymet, şeref, yücelik anlamlarına gelir. İslam'ın temel kaynağı olan Allah'ın insanları doğru yola iletmek amacıyla gönderdiği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Ramazan ayının 27. gecesi indirilmeye başlamıştır. Bu önemli olay da toplumumuzda Kadir Gecesi adıyla kutlanmaktadır. Kadir Gecesi'nde de diğer mübarek gecelerde olduğu gibi nafile ve kaza namazı kılmaya, dua etmeye, Allah'tan af dilemeye, Peygamberimize çokça salavat getirmeye, hayır yapmaya önem verilir. Kandillerde camilerimiz ibadet için gelenlerle dolup taşar. Bu gecede hep birlikte huşu içinde namaz kılınır. Allah'a dua edilir. Müslümanlar namaz bitiminde birbirlerinin kandilini tebrik ederler. Birbirleriyle konuşur, görüşür, dertleşirler. Birbirlerinin sıkıntılarından haberdar olurlar. Komşular, akrabalar birbirlerinin kandillerini kutlarlar. Uzaktaki dostlarını yakınlarında arayıp kandil vesilesiyle tebrikleşirler. Kandillerde fakirlere, muhtaçlara yardım etmeye özen gösterilir. Bütün bunlar da toplumsal bütünleşmeye katkı sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.